Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. El-ihsan en ta'budullah keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yarak. İhsan, yani ihsan imandan daha daha yüksek olan mertebe neymiş? Allah'a onu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmesen o da seni görmektedir. Tabi insan Allah'ı göremez ama görüyor gibi ibadet edeceksin. Tabi onu yapamıyorsun, o seni görüyor. O ibadetini öyle yapacaksın ki ona halis olsun ibadet, ihsanlı mertebesine yetişmiş olursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayetül münafık selas İzâ haddete kezeb ve izâ vaade ahlaf ve izâ tumine khân. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki münafığın üç alameti vardır. İşaretleri üç tanedir. O konuştuğu zaman yalan söyler. Birincisi onun alametlerinden, işaretlerinden münafığın yalan söyler. Konuştuğu zaman hep yalan söyler. Yalan söylediğinden de yani pişman olmaz. Söz verdiğinde de sözünde durmaz. Söz eskiden, şimdiki insanların çoğu zaten söz möz dinlemiyor. Yalan desen gırla gidiyor. Sözünde durmaz. Sözde durmak erkekliğin işaretidir. Erkekliğin vasfıdır. Öteki türlü kıymetsiz insandır. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hainlik eder. Yani emanete riayet etmez. Herhangi bir emanet, sözdü, bilmem bir şey verildiğinde onu da kendisine emniyet edildiği şeylere hıyanet eden, o emanete riayet etmeyen münafıktır. Bu üç alamet münafıkın alametidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetun beynena ve beynel münafıkun şuhudul işâ ve subh la yestati'unahuma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki münafıklarla aramızdaki fark, yani münafıklar eskiden şimdi münafıklar şimdi namaz kaldı, kimse ne namaz var ne niyaz var, münafık çok şimdi ama o zamanki Peygamber Efendimizin zamanında münafıklar namaza da gelirlerdi ama namaza gelince nasıl onların farkını anlayacak diye Peygamber Efendimiz yatsı namazı ile sabah namazlarında hazır bulmaktır. Onlar da bu iki vakti onlara bu iki vakit ağır gelir. Yani yatsıya gidip cemaatle olup sabah namazına cemaat olmak onlara ağır gelir. Bu vakitlerde hazır bulunmaya güç yetiremezler, gidemezler. O zamanın münafıklar bu zaman hiçbir vakitte kılmıyorlar zaten. İhderu sufrul vucuh فإنه إن لم يكن من علة أو سهر فإنه من غل في قلوبهم للمسلمين. Sarı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sarı yüzlü kimselerden sakınınız. Yani yüzü sarı solmuş insanlardan sakınınız diyor Peygamber Efendimiz. Eğer bu durum bir hastalık veya geceleyin teheccüd namazına kalkmaktan kaynaklanan uykusuzluktan değilse, yani insan yorgunluktan, hastalıktan yüzü sararmış, uyku, o hale gelmişse, onlardan sakınmak gerekmez ama onlardan olmayıp uykusuzluktan değilse mutlaka kalplerinde Müslümanlar karşı besledikleri kindendir. Yani bu sarı zehir gibi yüzler olur. Onlar görürüz, bazı insanlar fark eder. Onlardan sakının diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu İslam'a düşman olan, İslam'ı beğenmeyen, sevmeyen insanların yüzlerinde o işaret var. Ama işte Peygamber ayırt edin diyor ki hasta olup yorgunluktan olan, şeyden olan insan başka, o kalbindeki zehirden yüzüne vurmuş sarılık oluyor bazıları. Onlardan dikkat edin, sakının diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ temme fucûrul abd meleke ayneyhi febeke bihima meta şâ. Bu da şeydir, Peygamber Efendimiz'in insanların tıynetini gösteren hadislerdir bunlar hepsi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişinin günahkarlığı tamamlandığı zaman gözlerinin hakimi olur ve dilediği zaman ağlar. Şimdi şeyden Allah korkusuna ağlar gibi yapıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem derdi, münafığın şeyi damla, gözünün yaşı gözünün ucundadır. Ağlamaya hemen, yani o kadar kötülük, günahlar var içinde ki tamamlandığı zaman diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, istediği anda bakarsın hüngür hüngür ağlar, gözyaşları döker, milleti kandırır, şey yapar. O şeyden değil, imandan, takvadan değil de kötülükten olan bir şeydir. Allah muhafaza etsin. Görüyoruz işte televizyonlarda çok ağlayanlar vardı. Sonu ne oldu belli. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâle racülel münafık ya seyyidi fakat agdaba rabbah. Bir kişi münafığa efendim derse Rabbini kızdırmış olur. Yani münafığın şeyine ona efendim demeyeceksin. Muhatap olacaksan samimiyet yapma. Mecbursan adından söyle, şey yapma, ona efendim denilmez onlara. Ona efendim diyen insan Allah'ı kızdırmış olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ra'aytum ar-racul asfaral vech min gayri marad ve le'alleh fezâlike fi gışşin lil-İslam fi kalbih. Bir adamın yüzünü hastalık veya bir rahatsızlık durumu hariç sarı renkte gördüğünüz zaman işte bu kalbindeki İslam'a olan aldatmadan dolayıdır. Yani az önce dediğimiz gibi yüzü sarı olan hastalıktan olabilir, rahatsızlıktan, yorgunluktan olabilir. O da geçer ama sarı olup da öyle şey olan İslam'daki İslam'a, kalbindeki İslam'a karşı olan zehirden, İslam'a olan rahatsızlıktan dolayı Allah onun yüzüne nur vermemiş, sarılık vermiş, kötü bir renk vermiş o insana. Allah muhafaza.
قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا ومن كانت فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر. Dört haslet vardır ki bunlar kimde bulunursa tam anlamıyla münafık. Yani dört haslet, dört dörtlük derler ya, dört hasleti olunca münafığın tamamı o herif olur. Kimde bu dört hasletten sadece bir tanesi bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklık haslatlarından bir haslet, yani bir kısım, az bir parça olur münafıklık onda. Yani dördünden bir tanesi ya iki tanesi olursa tam münafık değil de yarı buçuk münafık olur. Bu olur. Biri konuştuğu zaman yalan söyler. Yani münafığın alametleri onlar. Biri söz verdiği zaman sözünde durmaz, söz dinlemez, ona güvenilmez. Bir anlaşma yaptığı zaman vaadinde döner, kalleşlik yapar, seni arkadan vurur. Diğeri düşmanlık veya kavga ettiğinde aşırı gider. Bir kavgaya tutuştuğu mu kıyamet koparır, kurtulamazsın elinden, ortalığı karşı yapar. Bu da münafığın alametidir, işaretidir. Çünkü münafık olmayan insan öyle aşırıya gitmez, utanır, şey yapar. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnna Allah Teala قال قد خلقت خلقا ألسنتهم أحلى من العسل وقلوبهم أمر من الصبر فبي حلفت لأتيحنهم فتنة تدع الحليم منهم حيران فبي يغترون أم علي يجترئون. Allah Azze ve Celle buyuruyor, yani hadisi kutsi bu. Öyle kişiler yarattım ki dilleri baldan daha tatlı. Yani o insanlar öyle bir konuştu mu insanı mest eder, hayran eder, şey yapar. O güzel, o kadar tatlı dilleri var. Kalpleri de sabır bitkisinden daha acıdır. Sabır denen bir bitki var. O şeyi acıdır. Çok kötü acıdır. Yani diller tatlı ama kalpler acı. Münafık bunlar.
İzzetime yemin ederim ki onları öyle bir fitneye, imtihana uğratırım ki içlerinden akıl sahibi olanlar bile şaşkına çevirir. Yani bunlar bir milleti kandırıyoruz, fayda ediyoruz, ya şey Allah'ı kandıracağız zannederler ki Allah Azze ve Celle yemin ediyor onlara o fitneye, imtihana düşürür ki ne yapacaklarını şaşırırlar. Şaşkına çevirir hepsini. Bunlar rahmetime mi aldanıyor yoksa bana karşı cüretkar mı davranıyorlar buyurdu. Tabi onlar rahmetine değil de Allah'a karşı cüretkarlar olan bu insanlar. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثلاثة لا يستخف بحقهم إلا منافق ذو الشيبة في الإسلام وذو العلم وذو العلم وإمام مقسط. Üç zümre Peygamber buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, üç zümre vardır ki onlara ancak münafık alay eder. Yani üç İslam içinde onlara alay eden insanlar münafıktır. Bunlar saçları İslam yolunda ağartan, yani onlara alay etmek olmaz. İlim sahibine de ona da alay eden münafıktır. Adil idarecilere de münafıktır. İdareciler de alay edenler münafıktır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bukâ'l mü'min fi kalbih ve bukâ'l münafık fi hâmetihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki müminin ağlaması kalbinden, kalpten ağlar. Yani şey yapar, o kalbine akıtır. Münafığın ağlaması ise kafadandır. Yani hemen bir saniyede bakarsın yaşlar akıyor, milleti kandırıyor. Ama mümin öyle değil. Mümin vakurdur. O içinden ağlar, kalbinden ağlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثلاث من كن فيه فهو منافق وإذا صام وصلى وحج واعتمر وقال إني مسلم من إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن خان. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç şey vardır ki bunlar kimde bulunursa bu kişi oruç tutsa, namaz kılsa, hac ve umre edip ben Müslüman dese dahi münafıktır.
Bunlar kişinin konuştuğu zaman yalan söylemesi, söz verdiğinde verdiği sözü yerine getirmemesi ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet etmesidir. Yani o namaz, niyaz filan hepsi şey, onlar seni münafıklıktan kurtarmıyor. Bunları, bu üç şeyi yaparsan sen gene de münafıksın, gene de münafıksın. Ta ki o şey hasletlerden kurtulana kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men eran nas fevka ma indehu minel haşye fehuve münafıkun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim kendini insanlara olduğundan daha fazla Allah'tan korkar gösterirse o münafıktır. Yani milleti riya olsun diye ben abidim, ben zahidim, ben şuyum, ben buyum diye şey yaparsa o da münafıktır. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil münafık selâsu hisal izâ haddese kezeb ve izâ vaade ahlaf ve izâ tumine khân. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki münafıkta üç haslet vardır ki konuşunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder, o emaneti yerine teslim etmez, vermez. Yani bunlar aynı Peygamber Efendimiz tekrar tekrar söylüyor, ona dinlemek değil de bunlardan kurtulmak lazım. Bir tanesi bile varsa ondan da kurtulmak lazım. Üçü varsa üçü. Ama en kötüleri işte sözde durmamak, hıyanet, emanete hıyanet etmektir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El münafık la yusalli duha ve la yakra'u kul ya eyyuhel kafirun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki münafık kuşluk namazını kılmaz ve Kafirun suresini okumaz. Kul ya eyyuhel kafirun okumaz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El münafıku yemliku ayneyhi yebki kema yeşâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, münafık gözlerine sahiptir. Yani dilediği gibi ağlar, istediği zaman ağlayabilir. İşte millet birini ağlayır görünce peşinden millet perişan etti. Dünya yüz binlerce insanı perişan eden bir kişi vardı. Ağlar ağlar, ondan sonra Öteki taraftan Müslümanlara ihanet eder, şey yapar. Böyle münafık bunlardır. Yani münafık ağladığı vakit insan şey değil, yaptığı işlerden dolayı ağlamıyor, bilakis menfaat için ağlıyor. Öyle olunca da münafık oluyor. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: في أصحابي 12 منافقا منهم 8 لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ashabım içinde, yani sahabelerin içinde 12 münafık bulunmaktadır. Yani bunların zaten onların şeyi çok daha kötü. Allah muhafaza etsin bizden münafıklıktan, ama onların durumu çok daha kötü. Çünkü Peygamber aleyhisselam huzurunda bulunmuş, o kadar şeye bakmış, gene de münafıklık yapmış. Ama bile zannediyor ki Peygamber bilmiyor. Onlar biliyor, 12 kişi vardı, onlar münafık. 8'i deve iğne deliğinden girmedikçe cennete giremeyecektir. Yani 18, 12'si, 4'ü idare eder de 8'i cehennemlik hepsi. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kâmâ kâle. Ziyaret ila şeref-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram ve ila ruh cemil enbiya el murselin kudama şerahim ve ila ruh el-e'immet arba ve ila ruh meşayihina fi tarikat el-Nakşibendiyye aliyye خاصة إمام طريقة الغوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد ويسير البخاري سيدنا عبد الخالق الغجدواني مولانا الشيخ شرف الدين داغستاني مولانا الشيخ عبد الله فارس داغستاني مولانا الشيخ محمد ناظم عادل الحقاني وسائر سادات آبائنا وأمهاتنا أمواتنا أموات المسلمين الصديقين ومن حضر Hüseyin Efendi cümlemizin geçmişler ruhları için, Hacı Mustafa Turabi'nin ruhları için, vefat eden bu hastalıktan vefat edenler ruhları için Teala El-Fatiha.